Ünlü oyuncu Devrim Özkan'dan kötü haber geldi. İkinci kez böbrek ameliyatı olmuştu. Açıklaması tüm sevenlerini yasa boğdu. Türk televizyon dünyasının en sevilen genç oyuncularından biri olan Devrim Özkan, sağlık sorunları nedeniyle bir kez daha hayranlarını endişelendirdi. Henüz yirmi altı yaşında olan başarılı oyuncu, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla ikinci kez böbrek ameliyatı geçirdiğini duyurdu. Son dönemde hem dizi projeleri hem de ekran dışındaki paylaşımlarıyla gündemde olan Özkan, hastane odasından yaptığı paylaşımla hayranlarına sağlık durumunu anlattı. Genç oyuncu yaptığı açıklamada "Kendime yeni geliyorum, ağrım var ama iyi hissediyorum" diyerek hayranlarını biraz olsun rahatlatmıştı. Daha önce Mayıs ayında ameliyat olan Devrim Özkan, yaşadığı sağlık sorunlarını açık yüreklilikle paylaşarak kendisine ulaşan binlerce destek mesajına teşekkür etti. Özkan'ın ikinci kez ameliyat masasına yatması ise sevenlerinde büyük bir endişe yarattı. Ünlü oyuncu geçtiğimiz aylarda yaşadığı süreci şu sözlerle duyurmuştu. Bütün aramalarınız ve mesajlarınız için teşekkür ederim. Bir böbrek ameliyatı geçirmek zorunda kaldım. Hayatımda yaşadığım en zor sağlık problemi olabilir. Sağlığınıza çok dikkat edin ama toparlıyorum. Herkese cevap veremedim, kusura bakmayın. En yakın zamanda eski sağlığıma kavuşmayı umuyorum. İlginiz için teşekkür ederim. Bu açıklama genç yaşta böylesine ciddi bir sağlık sorunuyla mücadele eden Özkan'ın yaşadığı zorluğu gözler önüne sermişti. Kariyerinde yükseliş sürerken gelen sağlık sorunları herkesi şok etti. iki bin on yedi yılında oyunculuk kariyerine adım atan Devrim Özkan, özellikle Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisindeki performansıyla geniş bir hayran kitlesine ulaşmıştı. Ayrıca Çift Kişilik Oda gibi projelerdeki başarısıyla da adından söz ettiren genç oyuncu, televizyon ekranlarının parlayan yıldızlarından biri haline gelmişti. Henüz kariyerinin zirvesine doğru ilerlerken böbrek rahatsızlığıyla mücadele etmek zorunda kalan Özkan'ın sağlık sorunları hem yakın çevresini hem de milyonlarca hayranını derinden etkiledi. Sosyal medyada büyük destek. Oyuncunun ikinci kez ameliyat olduğunu duyurması üzerine sosyal medyada binlerce mesaj yağdı. Hayranları ve ünlü isimler Özkan'a geçmiş olsun dilekleriyle bulunarak moral vermeye çalıştı. Birçok kullanıcı sağlık her şeyden önemli, seni yeniden ekranlarda görmek için sabırsızlanıyoruz yorumları yaptı. Devrim Özkan yaşadığı tüm bu zorlu süreçlere rağmen hayatlarına umut veren açıklamaları yapmayı ihmal etmiyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.